Neredeyim lan ben? Neresi burası ya? Lan. Siz kimsiniz oğlum? Ee, çok pardon ama beni buraya kim getirdi? Vallahi inan biz de bilmiyoruz. Ne oluyor lan burada? Merhaba oyuncular. Bizi buraya neden getirdiğini sorabilir miyim? Hepinizin bir sürü borcu var. Bunları ödemeniz için size bir şans verdim. Mesela oyuncu dokuzun iki milyar won borcu var. Oyuncu dört yüz elli altının dört milyar won borcu var. Peki madem bizi buraya getirdiniz, biz borçlarımızı nasıl ödeyeceğiz burada? Burada çocuk oyunları oynayarak para kazanabilirsiniz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne yani? Çocuk oyunları oynayarak para mı kazanacağız? Ciddi olamazsın. Evet. Evet. Gelin ve sözleşmeyi imzalayın. Evet oyuncular. İlk oyununuzun adı Yeşil Işık, Kırmızı Işık. Bebek tekerlemeli tepe Bebek tekerlemeyi söylediği an koşmaya başlayın. Bebek tekerlemeyi bitirdiği anda durun. Eğer bebek tekerlemeyi bitirdikten sonra hareket ederseniz elenirsiniz. Bol şanslar. Bu mu lan bebek? Şunun tipe bak. Ya bebeği boş versenize. Siz keyfinize bakın ya. Alt tarafı bir tane çocuk oyunu oynayıp bin milyonlarca para kazanacağız. Ne kadar zor olabilir ki zaten. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Oyuncu üç yüz yirmi elendi. Ya nasıl elendin ya Allah'ın aşkına. Aa! Yeşil ışık, kırmızı ışık. Wow! İ- dört yüz elli altı gelebilecek misin? üç, iki, bir, sıfır. Allah'a şükür sadece bir kişi öldü. Ne oyundu ama ya. Işıklar on dakika sonra kapanıyor. Tüm oyuncular uyumaya hazırlansın. Acaba yarın ne oynayacağız? Göreceğiz.